Egeli Aile'den hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle yine Harun'un masasındayım ve e, çok zor şartlarda burayı hazırlayabildim. Çünkü kamerayla çekiyorum, o da beni biraz zorluyor. Telefonla çekmeye alışmışım. O yüzden arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Bugün e, sizle günlük bir makyaj videosu yapacağım. Bu benim çektiğim ilk makyaj videosu olacak. <laughs> Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkarırız. Çünkü e, makyaj yapmayı seviyorum arkadaşlar. Yani e, değişik ta- değişik bir şeyler denemeyi seviyorum. Makyaj videolarını her insan gibi izlemeyi seviyorum. Ama e, hiç bu konuda video çekmemiştim. Bugün makyaj malzemelerimle, böyle elimde bulunan makyaj malzemelerimle size günlük yaptığım makyajımın e, videosunu çekeceğim. Tabii ki olursa bunu <laughs> atacağım, olmazsa atmayacağım. Yani bir de o var. Bu bir deneme videosu olacak. Başarırsak ne mutlu. Arkadaşlar dediğim gibi elimde olan makyaj malzemelerim var. Burada tanıtım yapmayacağım. Sadece nasıl bir makyaj yaptığımı, ne yaptığımı göstereceğim. Yani aslında bir tane daha video çekeceğim. Onun için makyaj <laughs> yaparken de videosunu çekmek istedim. Bir taşla iki kuş gibi oldu. O yüzden dediğim gibi bu ilk videom. Eğer olursa atacağım, olmazsa atmayacağım. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir tane fotoğrafımı çek. Evet arkadaşlar, şimdi makyaj yapımına başlıyorum. İlk önce şöyle söyleyeyim, yüzünüzü bir güzelce yüz temizleme sabunuyla veya köpükle yıkamanız gerekiyor ki cildiniz temizlensin. Ondan sonra benim şöyle kullandığım yağ var arkadaşlar yüz için. Normalde bunu makyajın altından da kullanıyorum. Diğer türlü şey de yapıyorum. Mesela gece yatarken yüz masajı yaparken yüz masajı da çok güzel oluyor. Çünkü yağ hem vitamin olduğu için içinde ve doğal yağ olduğu için içinde bir sürü de yağ çeşitleri var. Şimdi dediğim gibi ürün tanıtımı yapmayacağım size. Sadece makyaj videosu çekiyorum. O yüzden de gece bunu masaj yaparken de kullanıyorum. Ayrıyetten e, gece yaptığım yüz masajını bir gün inşallah onun da videosunu çekeceğim. Buradan da söyleyeyim. Dediğim gibi ilk önce yüzümü temizliyorum. Sonra da güzelce şöyle şundan biraz alıyorum ve bitmiş zaten. Yüzüme şöyle çok yağlı olmayacak şekilde sürüyorum arkadaşlar. Ve yüzümde acayip bir sivilcelenme var. O da ayrı bir problem. Yani bu sivilcelenme problemi geçmiyor ne yazık ki bende. Aslında geçmiyor değil de yani geçer mutlaka da. Ben yüzümü çok oynuyorum arkadaşlar. Böyle elim sürekli yüzümde oluyor. Onun için de tam geçmiyor. Geçiyor derken başkası başlıyor, başkası başlıyor. O yüzden de sıkıntı oluyor biraz. Evet, böyle yağımızı güzelce yediriyorum yüzüme ilk önce. Hem bu yani makyaj yapmadan önce yüzünüze bir nemlendirici krem, bir bakım yağı gibi bir şeyler sürerseniz Hem e, makyaj yaptığınız e, makyaj malzemelerinin etkisini, zararlı etkilerini atlatmış olursunuz. Hem de yaptığınız makyajın daha doğal, e, daha böyle pütür pütür kıvamının gitmesini sağlarsınız. Şöyle bir sıkıntım var. Genelde hani burada bir sürü fırçalarım var ama e, ben genelde <laughs> makyaj yaparken elimi daha çok kullanıyorum. O yüzden de e, yani pek böyle fırçayı sevmediğim doğrudur yani. Burada bir tane B B kremim var. Arkadaşlar genelde yüzüme çok yoğun kapatıcılar kullanmıyorum. E, çünkü gerek olmadığını da düşünüyorum. Çok e, önemli günlerde kullanırsın tabii ki ama sürekli böyle günlük yaptığım makyajda B B kremin yeterli olacağını düşünüyorum. <laughs> Genelde de yaptığım bir şey böyle B B kremi böyle buraya sürüyorum elime. Sonra kendi yaptığım makyaj, taktikli bir makyaj videosu paylaşmıyorum arkadaşlar. Böyle sürüyorum suratıma. Yani herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben böyle rahat ediyorum. Şöyle güzelce sürüyorum. Elimdeki her şeyi böyle sürmüş oluyorum. Dediğim gibi makyaj fırçası kullanmıyorum. Ama genelde, hadi bugün video çekiyorum, kullanayım. Böyle makyaj fırçasıyla dağıtıyorum. Yani bu fırçanın anlamı nedir ya? Ben elimle daha rahat ediyorum yani genelde. Arkadaşlar böyle dağıtıyorum, dağıtıyorum, dağıtıyorum. Dediğim gibi işte alttan sürdüğümüz yağ veya bakım kremi olunca böylece şey olmuş oluyor. Yüzünüzde bu B B krem, fondöten veya kapatıcıların daha rahat kap-, e, sürülmesini sağlıyorsunuz. Daha rahat kullanım sağlamış oluyor. Şöyle her tarafımı dağıtıyorum. Yağlı boya fırçası gibi. Yani fırçaları pek kullanmam, dediğim gibi fırçayı sevmiyorum. İnsanın eliyle yapması daha rahat bence. <laughs> O yüzden şimdi şöyle bir B B kremi dağıtıyorum. Çok az sürmüşüm. <laughs> Biraz daha sürebilirim aslında. Ama dediğim gibi günlük kullanımda çok da abartmanıza gerek yok. Ben şimdi video çektiğim için böyle kullanıyorum. Normalde gerek yok yani. Evde veya dışarı çıkarken kullandığınızda bu kadar kullanmaya gerek yok. Bir de böyle sürekli makyaj yaparken tipten geri, tipten tipe giriyoruz arkadaşlar yani. Ağız açılıyor, göz kapanıyor, dudak kayıyor. Saçma sapan tipler. Herkes de aynı ama. Bir de makyaj yaparken mutlaka yanınızda ıslak mendil olsun. <laughs> Ben şimdi koymayı unuttum. Evet, bakın. Bakın, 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 bakın. <laughs> Dedim şimdi e, kapatıcı alttan bir B B kremimizi sürdük. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi e, şöyle bir gözaltı kapatıcım var. Çık çık çık. Gözaltı kapatıcısı sürüyoruz.
Şöyle üstüne de sürelim. Şöyle bunları da elimle dağıtıyorum arkadaşlar. Genelde dediğim gibi elle yapıyorum. Çünkü böyle rahat ediyorum. Fırçayla zor iş. Evet. Şimdi kapatıcımızı da sürdüğümüze göre şöyle. Dediğim gibi az az kullanıyorum ben. Öyle çok yoğun yoğun kullanmıyorum. <laughs> Fondöteni biraz şey, B B kremi biraz abartmış olabilirim. Arkadaşlar şimdi dur. Şimdi göz makyajı yapacağım. Göz makyajımda şöyle bir tane far paletim var. Bu benim genelde en çok kullandığım palet ama sürekli <laughs> açmadığım bir palet, açamadığım bir palet. Böyle genelde ışıltılı renklerim var. Kullan kullan bitmiş zaten. O yüzden ışıltılı renklerim var. Üstünüzdeki kıyafete göre böyle e, makyajınızı yapabilirsiniz. Bugün benim yaptığım makyaj biraz böyle e, iki renk tonlarda olsun isterim. O yüzden şuradan bir tane far fırçasımı alıyorum. Şöyle bir temizliyorum üstünde kalan varsa diye. Genelde ben makyaj yaparken ellerim böyle batar yani. Sonra yıkarım ama diğer türlü de rahat edemiyorum dediğim gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi üstümdeki de böyle üstümdekine göre bir şey yapmak istedim. Çünkü şöyle pembe gül kurusu tonlarında bir farım var. Onu süreceğim. Şöyle şunu. Nasıl? Şöyle şunu. Görüyor musunuz bilmiyorum. Onu süreceğim. İlk başta altına biraz. Şöyle üstündeki kalan tortularını dağıtıyorum. Sonra şöyle dairesel hareketlerle gözüme sürüyorum. Ağzım yüzüm kaymışken konuşamıyorum ya. Şöyle biraz hafif oldu. Biraz daha süreceğim. Şöyle hafif böyle hafif bir makyaj oldu. Diğerine de aynı şekilde sürüyorum. Fazlalık yerlerini siliyorum. Şöyle yaptığınızda göz altlarınız daha belirgin oluyor arkadaşlar. Yani e, şu düşük e, kaşlılar için söylüyorum. Şu et bölgesi düşük olanlar, çekik olanlar benim gibi. Şöyle çukurluk yaptığınızda şu göz altlarınız daha derin gözüküyor. O da aklınızda bulunsun. Benim nacizane bir fikrim. Arkadaşlar şimdi bunun yanına biraz ışıltı vermesi için şöyle gri bir gri bir e, rengi var. Farım var. O griden böyle şöyle şimdi şöyle yapacağız. Şu uç kısımlarına biraz ışıltı vereceğim.
Şöyle. Şöyle o demin şöyle yaptığımız, şöyle yaptığımız hareketle ışıltıyı daha çok dağıtıyorum. Şöyle üstünden biraz şu oyuya şöyle bir de şu ucuna biraz ışıltı verdim arkadaşlar. Ortası yine pembe duruyor ama uçları ışıltılı duruyor. Nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama göstermeye çalışacağım. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle kapatayım. Şu uç kısımlarını şöyle gri sürdüm. Altı zaten gül kurusu gibi yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Şöyle şuralarına sürdüm. Yani şu uç şuradan şöyle olan kısım, şuradan şöyle olan kısımlar e, grilik, ay, gül kurusu kaldı. Ama diğer yerleri böyle griledim biraz. O da ışıltı vermesi açısından. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Gözümün altına da aynı şekilde biraz gri ve gül kurusu süreceğim. Şimdi şöyle, şöyle diplerine doğru gül kurusu yapıyorum. Şöyle uç kısmına da şuradan grilik veriyorum. Bu daha çok gözümün iri olmasını gözük. Bu gözümün daha çok iri olmasını gözükmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altına şu uç kısımlarını böyle biraz gül kurusu dağıttım. Şuraları grilik verdim. Bu da gözümün daha iri ve e, daha parlak durmasını sağlayacak. Ve şimdi farla işim bitti. Kapatıyorum. E, şurada bir tane kalem eyeliner'ım var arkadaşlar. Bunu çok ince bir şekilde üstten süreceğim. Çok kalın sürdüğünüzde dediğim gibi küçük gözlülerin çok kalın sürmesi e, güzel olmuyor. Bu sefer gözü daha çok karartıyor ve küçültüyor. O da güzel olmuyor. O yüzden küçük, benim gibi <laughs> çekik ve küçük gözlülerin olabildiğince eyeliner'ını çok ince ve e, böyle ince bir çizgi halinde çekmesi daha mantıklı olur. Hem gözünün iriliğini e, çoğaltır hem de dediğim gibi bakın şöyle far sürdüğünüz için çok kalın sürdüğünüzde farın üstüne eyeliner çok güzel durmuyor arkadaşlar. Daha doğrusu ben böyle çok e, kalın eyeliner'ı sevmiyorum. O yüzden genelde böyle ince çekiyorum. Çekmeye çalışacağım <laughs> şimdi. O da ayrı bir konu tabii. Şöyle normalde çekebildiğim şekilde söyleyeceğim. Ben gözümü şöyle gerdirip bununla birlikte böyle kalemle çekiyorum. Ama tabii diğerini de kullanmak kolay. Bunu kullanmak daha kolay arkadaşlar. Kalem eyeliner'ı kullanmak daha kolay. Şimdi şöyle gözümü gerdireyim. Şöyle ilk önce ucunu yapıyorum. Şöyle bir uç yaptım. Eyeliner çekerken de çok konuşamam yani. O yüzden susuyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Bakın. Bir eyeliner çektim. Şimdi ucunun böyle çok yukarıda kuyruğunun uzun olmasını sevmiyorum. Herkes kendine göre <laughs> çeksin. O yüzden şurayı bir dolduralım. Böyle ilk önce ucunu yapıyorum. Sonra da şu kirpik diplerime sadece dokunduruyorum arkadaşlar. Çok kalın olmasını istemediğim için. Bu benim için yeterli oluyor bu arada. Şimdi yerinde aynısını yapacağım. İnşallah yani. İkisinin eşit olması benim için yeterli. Çok da kalın sevmiyorum. Uçlarına yaptım sadece. Şimdi böyle bir far kullandığınızın üstüne böyle far kullandıktan sonra çok kalın eyeliner çektiğinizde güzel olmuyor arkadaşlar. O yüzden ben kendime göre şöyle ince çizgili bir eyeliner çektim. Şimdi bu arada eyelinerım kahve tonlarında. Çok siyah değil. Şimdi arkadaşlar en önemli şey rimel. Şurada bir tane rimelim var. Ee, rimeli benim için kullanmak zor. Çünkü benim kirpiklerim kıvrık ama kısa. Yani uzun kirpikliler gibi bir kere sürdüğünüzde olay bitmiyor. Biraz uğraştırıyor. Şimdi şöyle fırçamdaki tortuları temizliyorum ilk önce. Bir de benim kirpiklerime genelde bu tür fırçalar iyi oluyor arkadaşlar. Arka tarafı bu tür, bu iki tür bir fırça. Arka tarafı kısa kıllar, ön tarafında da uzun kılları var böyle. Yani arka tarafında ilk önce dolgunluk veriyorsunuz. Ee, kirpikleriniz azsa dolgun bir görünüm kazandırıyor. Bu uzun kıllar tarafında da kirpiklerinizi tek tek ayırıp, evet şimdi kirpiklerimi, ya kamera kapandı o yüzden kalkmak zorunda kaldım. Şöyle aynayı elime alacağım çünkü yapamam. Şöyle kirpiklerimi aşağıdan yukarıya doğru tarıyorum. Evet şimdi bakın tek kat sürdüm daha. Diğer kirpiği de aynı şekilde süreceğim. Şimdi şunun şöyle bir şeyini alayım. Evet arkadaşlar tek kat sürdüm şöyle. Üstünden bir daha geçeceğim. İlla şu rimeli sürerken burnum batıyor ya. Hayret bir şey be. Bu arada arkadaşlar kısa bir ara vereyim. Burada e, çok güzel videolar e, çektiğimi düşünüyorum ama tam beğeni alıp almamak veya sizin <laughs> beğenmeniz size kalmış tabii ki. Ama ben videoların güzel olup olmasından ziyade eğlenmeme bakıyorum. Video çekerken çok eğleniyorum arkadaşlar. İnşallah siz de benim gibi eğleniyorsunuzdur. O yüzden arkadaşlar aşağıdan abone ol tuşuna, like tuşuna ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı e, olabildiğince hızlı ve seri şekilde cevaplıyorum. Eğer bir sorunuz, yorumunuz varsa yazın. Ben zaten hemen cevaplıyorum arkadaşlar.
O yüzden lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Abone ol tuşuna, like tuşuna ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şimdi ikinci katı süreceğim arkadaşlar. Bu sefer kalın tarafıyla, uzun kılları olan tarafıyla sürüyorum. Kirpiklerimin o birbirine yapışan yerleri gitsin diye şöyle tarıyorum biraz. Evet arkadaşlar, kirpiklerim tamam. Şimdi sadece şöyle fırçayı e, rimeli batırmadan altının, yani şu alt kirpiklerimi biraz süreceğim. Çok az o da şöyle. Şu uzun kılları olan tarafıyla. Evet, bakın. Şimdi şu batan <laughs> yerlerimi temizleyeceğim. İlla bir batan yerim oluyor çünkü. Evet, şimdi arkadaşlar göz makyajımız tamam bence. Şimdi, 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 şimdi ilk önce kaşlarımıza bir şekil veriyoruz. Ama şeyi unutmuşum, geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kaş farım var. Açık, koyu, daha açık, daha koyu diye. Şimdi bu da kaş fırçam. Genelde bunları kullanıyorum. Şu koyu tarafı, benim kaşlarım koyu olduğu için biraz. Şöyle koyu tarafıyla biraz kaşlarımı dolduruyorum. Zaten kaşlarım e, çok yani çok e, sarı, dikkat çekmeyen bir kaş olmadığı için çok da dolu dolu yaptınız mı çok kötü duruyor. O yüzden böyle aralarını hafif doldurduğumda bana yetiyor arkadaşlar. Çok da şey yapmıyorum. Şöyle aralarını biraz dolduruyorum. Bir de şu kaş hizamı güzelce ayarlıyorum. Şöyle. Evet, şimdi şöyle kaşlarımı doldurdum. Arkadaşlar kaşlarımı böyle yaptıktan sonra şöyle bir tane kaş sabitleyicim var arkadaşlar. Bu kaş sabitleyici normalde şeffaf. Bunun renklisini almayı akıl edememişim o sıra. <laughs> O yüzden e, farladıktan sonra şöyle kaş sabitleyici ile kaşlarımı tarıyorum arkadaşlar. Emin olun e, bu kaş sabitleyici çok işe yarıyor. Çünkü bütün gün kaşların hiç bozulmadan böyle duruyorsun yani. Çok rahat oluyor. Şöyle biraz yukarı doğru taradıktan sonra düzeltiyorum. Şunu da aynı şekilde. Ama gerçekten makyaj kadın makyaj e, yakışmayan bir kadın yoktur arkadaşlar. Sadece doğru kullanım olmadıktan sonra ve düzgün yapılmadıktan sonra makyaj her kadına çok güzel bir şekilde yakışır bence. Şöyle <laughs> bu da benim taktiğim. Gözaltı kapatıcım olan şeyi kaşlarımın şurasını biraz sürüyorum ki şöyle daha aydınlık gözüksün diye.
Genelde yapıyorum bunu zaten. Çok değil zaten. Çok az sürüyorum arkadaşlar. Kaş, kaş hizamın daha belirgin olması için. Şöyle. Benim burada bir tane fırçam, kaşım var. Şöyle. Şöyle tarayayım biraz. Çünkü şimdi bu kaş sabitleyiciler jöle kıvamında olduğu için küçük bir ellemede tekrar bozulabiliyor. Yani kurumasını beklemeniz daha mantıklı. Ben demin o hatayı yaptım. Biraz da dağıttım galiba. O yüzden böyle biraz üstünden geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi e, yüzümdeki sivilceler var biraz. Onun için biraz allık e, pudra, pudra kullanacağım. Arkadaşlar şöyle bir pudram var. Yüzüm biraz kapatması için pudra kullanıyorum. Sivilceleri daha net kapattığı kesin yani. Çok değil zaten. Çok az kullanıyorum arkadaşlar. Belli belirsiz şekilde. Şu, şu saç diplerinizi güzelce dağıtmayı unutmayın. Çünkü çok batık gözükebiliyor. Arkadaşlar şimdi e, son olarak değil tabii. Sondan bir önceki şöyle bir tane pudram, e, şey pudram diyorum. Allığım var. O da aynı böyle mat tonlarda, yani çok açık renk olmayan mat tonlarda bir allığım var. Çok böyle e, fışkıran allıkları sevmiyorum. İşte uçuk pembeler e, falan filan, işte nasıl anlatayım? Pembeler, uçuk pembeler, şeftalilerin çok cırtlağı falan. Onları sevmiyorum. Daha çok böyle e, belli belirsiz allıkları seviyorum. Ondan sonra şeftali tonlarını severim ama çok böyle dikkat çekmeyen şeftaliler. Şöyle allığımı gezdiriyorum. Fazlasını üfürüyorum ve <laughs> şu hareketi yapıyoruz. Arkadaşlar genelde tabii ki bu videonun başında da söyledim. Bunlar benim kendi makyaj yapış tarzım. Kendi hareketlerim, kendi dokunuşlarım. Herkesin kendi yapış tarzı farklıdır. Kendi kullandığı malzemeler farklıdır. Şimdi şöyle yaptığınızda benim gibi dolgun suratlıysanız eğer böyle allığı da buradan sürdüğünüzde yüzünüz çok çocuk, çökük gözüküyor arkadaşlar. Allığı kullanırken, yani bu benim nacizane fikrim tabii. Herkes kendi bilir. Allığı kullanırken böyle bu hareketi yaptığınızda burası çökül, e, burası biraz çöktüğü için allık bölgeleriniz daha belirginleşiyor. Bir de fırçayı çok aşağıdan başlamadan şöyle yukarıdan biraz yaptığınızda yüzünüz yukarı doğru biraz daha çekilmiş oluyor ve e, yüzünüz aşağı düşmemiş oluyor arkadaşlar. Daha dik duruyor, daha belirgin duruyor. O yüzden bu da aklınızda bulunsun. Allığınızı çok aşağıdan değil yukarıdan yapın. Bir de yüzünüzü böyle yapın. <laughs> Şöyle biraz da etrafa yayıyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle allık yeterli benim için. Çok bile oldu bence. Şimdi son olarak da ruj sürüyorum. Ha, son olarak ruj sürmüyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir de şöyle genelde videolarda çok kullandığım bir ama kırdığım bir aydınlatıcım var. Üç rengi var. Şöyle batmış her tarafı ya. Düşürdüm çünkü bunu. Bunun üç rengi var arkadaşlar. Ben genelde ortadakini kullanıyorum. Ne çok beyaz ne çok koyu. Tam ortası şöyle aydınlatıcı. Biraz şöyle burnumun üstüne sürüyorum. Sonra şöyle burnumu biraz dağıtıyorum. Bu biraz fazla oluyor tabii bana. Şöyle elimle biraz dağıtıyorum arkadaşlar. Bir de şöyle gözünüzün tam altına sürüyorsunuz. Bir de şöyle ben kaşımın üstüne doğru da sürdüğümde, yani şurası şöyle ay şeklinde sürüyorum arkadaşlar. Şöyle. Elimle fazlalığını dağıtıyorum. Evet, buraları biraz aydınlatmış olduk. Şöyle. Şurası biraz az oldu gibi. Işıktan da tam anlayamıyorum. Şöyle biraz burnumu sürdüm dediğim gibi ucuna. <laughs> Bir de şöyle alnımın şurasını sürüyorum biraz. Yani yüzün belirgin noktalarını biraz aydınlatmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra biraz şöyle dudağımın üstüne ve çeneme sürüyorum. Sen de git. Şimdi şöyle sürdüm. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak da rujumu sürüyorum. Böyle yine gül kurusu tonlarında, yani pembe gül tonlarında, çok pembe olmayan mat bir rujum var arkadaşlar. En çok kullandığım rujum budur genelde. Mat olması benim için çok iyi ve pastel bir e, ruj gibi. Sürümü çok kolay ve dağılmıyor arkadaşlar. Ve böyle e, dudaklarınızda da anlamsız bir pütürlük falan bırakmıyor. O yüzden böyle.
Bir de arkadaşlar dudaklarım zaten dolgun olduğu için ayrıyetten bir konuşmayayım bari. Aa, batırdım. Aa, Harun masasında batırdım. Evet. Bitti arkadaşlar. Şöyle bakın. Dudaklarıma da şöyle hafif mat bir gül kurusu tonlarında bir ruj sürdüm. Seviyorum çünkü bu tarz e, tonları. Genelde de kullandığım bunlardır. Bakayım şöyle. Evet, şimdi saçımızı da açalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi şöyle yakından bir poz vereyim. Evet arkadaşlar, bakın makyaj videom bitti. Dediğim gibi kendime e, bu videonun nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Montajlandıktan sonra daha çok belli olacak nasıl oldu. Ama genelde dediğim gibi ilk defa makyaj videosu çekiyorum ve e, kendi kullandığım malzemelerle, kendi yaptığım hareketlerle, kendi dokunuşlarımla e, bir makyaj videosu yaptım arkadaşlar. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like, ne kadar çok yorum ve E, beğeni gelirse ben bu e, bunu bir seri olarak yaparız ve e, devamı da daha çeşit içeriklerle, daha güzel şeylerle gelebilir arkadaşlar. O yüzden sizin beğenileriniz ve like'larınız, yorumlarınız benim için çok önemli. O yüzden abone olmayı ve like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Makyajımı beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Yani bu tarz bir videolar istiyorsanız, hoşunuza gittiyse yorumlara yazın, beğeninizi atın. Ben de ona göre size yeni videolarla gelirim arkadaşlar. Bu ilk videomdu. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için ve <laughs> zor da olsa bu sistemi kurup bu videoyu çekebildiğim için kendime de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi makyaj her kadına yakışır ve makyaj yapmayı seven herkes e, zaten çok güzel şeyler ortaya çıkarır mutlaka. Ben de makyaj yapmayı seviyorum. Bunun, bunlarla uğraşmayı seviyorum. Kendimle ilgilenmeyi seviyorum. O yüzden size böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirmiş, bu umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle yapayım bari.